Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Pass sezonunu ve yeni gelen Berry karakterini göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle yeni gelen sezonu göstereceğiz. Tanrılar canavarlara karşı. Burada bir tane kostüm var. İki tane de renk seçeneği var. Kostümün kendisi Medusa Ems. Renk seçeneklerini göstermemize gerek yok zaten. Eğitim alanında öncelikle size kostümü tanıtayım. Kostüm çok güzel bir tane kostüm. Yani almanızı tavsiye ederim ve bu sezon zaten kendisi uygun bir sezon. 120 TL özel indirimi var. Yani ben de alacağım bu sezon. Almamı istiyorsanız like atıp yorum yapmayı unutmayın. Biraz daha abone olun tabi. Aa, internet error veriyor. Allah Allah. Bakın arkadaşlar, vuruş efekti. Yani gerçekten çok güzel bir tane kostüm. Almanızı tavsiye ediyorum. Bu kostüm böyle. Sırada yeni karakter Berry almak var. Benim Kit karakterinden zaten tek iki karakterim eksik şu anda. Berry ile Kit. Kit karakterinden kalma 975 tane kredim var. Bunları şimdi değiştirip Berry alıyoruz. Berry hayırlı olsun arkadaşlar. Aldık. Yine her zamanki gibi bir karakterimiz eksik. O da Kit. 50 kredi geçti. Hemen şimdi maxlıyoruz Berry'e. Hemen hızlıca. Sonra da size oynayışını göstereyim Berry karakterinin. Gerçekten güzel karakter bu arada. Şöyle 11 seviye. Hangi aksesuarını alalım? İkisini birden alalım. Canı az olan bir karakter olduğu için buradan eşya olarak can seçiyorum. Yıldız gücü de Berry kendi erimiş dondurmalarının üzerindeyken asistleri %50 daha hızlı doldurur. Güzelmiş. Berry'nin temel saldırısı dondurma olmayan alanlara isabet ettiğinde %20 ekstra hasar verir. Bu olsun. Bu daha güzel. Aksesuar olarak da hangisini seçelim şimdi? Berry kuyruğunu sallayarak düşmanları geri püskürtür ve yakınlardaki dostlarını 1000 puan iyileştirir. Benim şu anda dostum olmadığı için diğerini seçeceğim. Ah be. İlerleyen videolarda kardeşimle kuzenimle de çekebilirim bu arada, bilginiz olsun. Bir de 900 can gelsin diye kalkan aldım. Seçiyoruz şimdi. Oynayalım. Ha, yeni gelen Brawl Pass sezonunun da şöyle 500 tane güç puanını da alalım. Tek hesaplaşmada giriyoruz. 11 seviye 0 kupa. Rengi de çok tatlı bu karakterin bu arada. Bakalım oynayışına. Daha önce denemedim. İlk kez oynayacağım.
Bakıyoruz. Oo, güzelmiş. Lan yükümüzü de aldı lan adam. Adama bak. Öleceğiz lan adama 0 kupada. Aa, çok saçmaymış bu karakter. Hiç hoşuma gitmedi. Adam öldürüyordu resmen beni. Nasıl karakter lan? Lan internete ne oluyor? Arkadaşlar tavsiye etmiyorum gerçekten. Hiç almanıza gerek yok. Benim şansıma internet gidip gidip geliyor şu anda. Ve yani tek ben bağlıyım şu anda gerçekten. Oo. Şey güzelmiş. Neydi lan bunun ismi? Neyse. Bunu da öldürelim. Ulti ulti ya. Salam ben. Bakın arkadaşlar böyle bir rozet var bende. Çok güzel bir rozet bu arada. Aşırı seviyorum. Geber. Hadi bakalım. Win aldık ilk yerden. Kazanma animasyonu bu şekilde. Erkek gibi karakter yapmışlar ama unicorn. <laughs> Dondurmacı abla. İkinci elimizde kaybedelim. Bir kaybetme animasyonu da gösterdim size. Yani idare eder ama çok da güzel bir tane karakter değil gerçekten. Yani benim çok hoşuma gitmedi. İnternete zaten Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar Brawl Pass aldınız mı? Siz yorumlara yazın. Ben alacağım bu sezon. Hatta onda videosu gelir zaten. Lan kaybedecektik lan biz. Kaçıncı olduk? Beşinci olduk. Ama kazanma animasyonu yine de. Yok, dördüncü olmuşuz. Şey yapalım. Tekrar girelim hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar, kafamız karıştı. Bu arada PUBG videosu, Roblox videosu, sonra Minecraft videosu, böyle videolar da gelecek. Ama ikinci video olarak bu video tabii ki de. Çünkü sezon yeni geldi. Gelir gelmez hemen bunu paylaşmamız lazım. Öldür beni. Öldürsene. Hı. 9. olduk arkadaşlar. Çıkış. Oo, <laughs> çok iyiymiş lan. Gerçekten kaybetmesi de çok tatlı bir karakter.
Ender. Ender dönmedi arkadaşlar şansımıza. Sağlık olsun. Bir tane daha açıyoruz. Süper Ender'e döndü bu da. Bundan da bir şey çıkmadı anlayacağınız. Yeni sezonda bu arada klasik dış etken yok. Aa, hiçbir şey yokmuş lan yeni sezonda. Tek klasik çok iyi o zaman. İnsanlarla çok uğraşmayacağız. Ben bunu kasarım. Geçen sezon kasmadım ama ondan önceki iki sezonda da elmasa kastım. Hatta buradan bakabilirsiniz. En yüksek elmas 3. Ondan sonra yani bu kadar. Bir el daha atalım. Gerçekten tatlı karakter ama oynayışı zor bir karakter. Bunun kasması çok zor olur. Dondurma fırlatıyor, erimiş. Yani öyle. Çok da uzatmaya gerek yok zaten videoyu. Bu el oynayalım, kapatalım. Kapanışı alalım. Bu arada gerçekten ben büyümek istiyorum. Yani abone olmayı unutmayın. Like atın. Yani büyüyelim ya, kanalımız büyüsün. Bir de bunun rozetine bakalım nasılmış. Ona bakmadık hiç. Bakmadığımız şey kalmasın. Tatlı. Gerçekten tatlı bir tane karakter ya. Seçtiğimiz yıldız gücü sayesinde canımız azaldığında dondurmaların üstünde yok, öyle dolmuyor. <laughs> Karakterin kendisinde öyleydi. Ondan Mr. P kesti. Çok güzelmiş lan bu karakter ama çok zor oynayış dediğim gibi. Yani bitti, bunu da kazandık. Çıkabiliriz arkadaşlar. Ya da sizin için bir tane daha şey açalım, star hediyesi açalım. Ben bir el daha atıp geliyorum. Şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, elin sonuna geldik şu anda. Son bir kişi kaldı, onu da öldürelim. Kendisi öldü zaten o. Star hediyemizi açalım, bakalım ne çıkacak. 40 kupa kastık bu arada. Ya nasıl şanssız bir hesap ya. Sağlık olsun. 100 kredimizi alalım. Aa, bir tane daha açıyoruz. Bundan da süper ender. Nasıl iş ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.